Bugün fakir Herobrine okuluna gidiyor ve Herobrine gücünü kazanmaya çalışıyor. Bakalım süper güce ulaşabilecek mi? Ya Enes, inanamıyorum gerçekten şu an Herobrine okulunda mıyız?
Aynen fakir, Herobrine okulundayız oğlum, baksana. Etrafımız Herobrine kaynıyor ve dersimizin adı ne?
Ders Herobrine gücü, gerçek güce ulaşmak. Öğretmenimiz geldiği zaman bize gerçek Herobrine gücünü adım adım anlatacak arkadaşlar. Ana! Arkadaşlar, ooo bu ne be?
Aa, sanırım dersi biliyorum çocuklar. Gelin gelin buraya.
Biz de gelelim mi?
Hayır, siz gelmeyin, sizi çağırmadı, siz Herobrine değilsiniz.
Ne? Biz de Herobrine olacağız ya. Allah Allah.
Fakir, bizi dışlıyorlar ya.
Of ya. Ama onlara göstereceğim. Bu sınıfın en iyisi ben olacağım. Bizi dışlamak neymiş göstereceğim Enes, göreceksin.
Çocuklar sanırım bu dersi ben biliyorum. Öğretmenimiz sanırım bizi bir teste sokacak ve bu testte gerçek Herobrine gücünü kazanabileceğiz çocuklar. Üç kişi katılacak. Bizim aramızdan bir kişi katılsın. Diğer ikisine ise fakir ve şapşal arkadaşı Enes girsin.
Peki nasıl olacak? Ne yapmamız gerekiyor?
Gücümüzü birleştirmemiz gerekiyor ki buradaki üç güç taşından birisini seçeceğiz. İşe yaramaz güçlerle dolu bir taş olacak ve bunu da fakirin seçtiği taş olması gerekiyor. O yüzden çok iyi tahmin etmemiz gerekiyor çocuklar. Hangisini seçer sizce fakir?
Hesaplamalarıma göre fakir kostümü de kırmızı olduğu için kırmızı taşı seçecek.
Tamam o halde Robot Herobrine güç taşına odaklanın ve onun içindeki güçleri alın. Onun yerine kötü güçler verin. Hadi odaklanın. Şimdi gönderin onu taşa. Hadi. Hadi işte.
Enes bak şuradaki taşları görüyorsun değil mi? Kırmızı olanı seçeceğim.
Tamam fakir ya, of of, ben de diğerini seçerim o halde.
Hadi tamam o zaman, anlaştık değil mi?
Anlaştık anlaştık.
Aa, öğretmen geliyor. Aa, birisi geliyor.
Evet çocuklar, günaydın, günaydın, günaydın. Evet, bugünkü yeni dersimiz Herobrine gücüne ulaşmak, gerçek gücümüze, içimizdeki gerçek güce ulaşmaya çalışacağız. Ve bana üç tane arkadaşınız lazım. Hmm, kimleri seçsem, kimleri seçsem. Ee,
İnşallah bizi seçer.
ee, oğlum sen, fakir sen. Ee, sonra Enes sen de sen de.
Oley be.
Son olarak da e, aranızdan hangisini seçsem? Sen oğlum, evet sen. Geçin bakalım çocuklar hepiniz yerinize ve bir tane taş seçmenizi istiyorum. O taşta da vereceğim görevleri yerine getirebilirseniz başarıyla size gerçek Herobrine gücünü vereceğim ve sonsuz güce sahip olacaksınız.
Enes gel, ne bekliyorsun, ne bekliyorsun?
Yarışmaya geçmeden önce yanımda görmüş olduğunuz güç kristalini sizce kim kazanır ve siz kimi destekliyorsunuz? Telefonları ve tabletleri başındaki değerli izleyicilerimiz. Herobrine'i destekliyorsanız şu an yorumlara bir yazın ve beğeni tuşuna basın bakalım. Fakiri tutuyorum, fakiri destekliyorum diyorsanız şu an beğeni tuşuna basın ve yorumlara iki yazın. Gerçek güce o ulaşsın diyorsanız yorumlara iki yazın. Enes'i destekliyorsanız şu an yorumlara üç yazın ve beğeni tuşuna basın bakalım.
Öğretmenim ilk kim seçecek?
İlk seçtiğim e, tabii ki de Ee, bilmiyorum arkadaşlar, kendi aranızda karar verin. Sınıfımıza yeni gelenlere öncelik veriyorum öğretmenim. Bu inci davranışı çok teşekkür ederiz. Hadi bakalım arkadaşlar, aranızda birisi seçsin bakalım şuradaki taşlardan birini.
Aha, o zaman Enes ikimiz kaldık. Enes, ben mi seçsem sen mi seçeceksin ilk?
Ya fakir ben seçeyim.
Tamam sen seç ama anlaştığımız gibi değil mi?
Tamam tamam ya. Ay tamam ben şunu mu seçsem ya? Ama fakir bunu seçeceğim dedi, ben de onu istiyordum ya. Hangisini seçsem? Ee, fakir kardeşim kusura bakma. Ben de bunu istiyordum. Dokundum ki.
Ya Enes o benimdi ya. Ya of Enes ya.
Ne? Nasıl?
Hesaplamalarımı yanıltacak kadar şapşal olan birisi ilk defa görüyorum.
Ah, bütün eşeği bozdun.
Of Enes ya. Arkadaşlar bu Enes'i ne yapacağız biz ya? Neyse ben de şunu seçeyim bari. Bu daha güzel parıldıyor görüyorsunuz. Hadi bakalım.
Bana da geriye şu taş kalıyor.
Ana arkadaşlar, Herobrine testine geldik. Bu ne ya? Ana! Şimdi içimizdeki gücü çıkarmamız gerek. Hop! Hadi! Hadi içimdeki güce ulaşmam gerekiyor arkadaşlar. Bana destek olmayı unutmayın. Hadi! Oo! Ana! Arkadaşlar şu halime bir bakın. Geri çıkın, geri çıkın. Bana saldırmaya cüret ediyorlar. Oha, birileri daha sıkıyor. Ne oluyor? Aa, bunları yok etmem gerekiyor. Nasıl bir canavar oldum? Hop, elektrik gücümüzü al bakalım şöyle. Aha, gelin bakalım buraya. Neredesiniz? Hop şöyle kanını bir emeyim. Sen de gel buraya, kaçma. Şimdi alın bakalım. Hop, vur bakalım. Bekleyin. Hop, hadi. Aha, canlar azalıyor. Öl bakalım. Abi ölmedi bunda. Eğer iyice odaklanırsam arkadaşlar bunları öldürebilirim. Hadi. Hop. Vur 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 şunlara. Aha, öldürelim. Aynısından bir daha yapalım bakalım, güç dalgası. Ama ondan önce bir ateş topu atsak ne olur ki? Hop. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Olmadı. Bir de o zaman elektrik. Hop, vur. Aha, can azaldı. Ve son olarak da hadi bakalım. Hop, odaklan, odaklan ve içlerine girdim mi? Aha, girdik. O zaman yapmamız gereken şey, alın bakalım. Hop hop, birisini öldürdük mü? Evet, son yapışım arkadaşlar. Çünkü ikisini bir anda öldüreceğim. Hop, işte bu.
Arkadaşlar süper bir enerji dalgası yaratıyoruz ve etrafımızdaki her şey ölüyor. Hadi bakalım şimdi buradan çıkma zamanı.
Ah, fakir, fakir. En büyük rakibimi alt edemedim, kandıramadım. O şapşal Enes her şeyi bozdu. Ah, neyse, bana verilen görevi, bana verilen testi başarıyla geçmem gerekiyor. Şimdi içimdeki o korkunç, o hain yaratığı çıkarmam gerekiyor. Ah! <laughs> Gelin bakalım buraya. Şimdi nerede bakalım benim aradığım o yaratıklar? Nerede? Nerede? Ah, koku işte burada. Ah, gelin bakalım buraya. Al, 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 al. Al bakalım, al şöyle kanat vuruşları. Al bakalım, al bakalım. Gel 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 gel. Gel buraya. Hop. İşte bu. Sıra sende. Aa! Kafasına kafasına. Evet, derisini yüzdüm, kafa derisini yüzdüm. Hiçbir şey kalmadı. Aa! Hop. İşte bu. <laughs> İşte bu. Hepsini yok ettim. Şimdi geri dönelim.
Ana canım yok, canım yok. Ay bir dakika. Herobrine formuna geçmem gerek. Herobrine formuna nasıl? Bir dakika. Hadi. Derste öğrendin. Odaklan. Odaklan. Hadi bakalım. Ay, ay bu yanlış oldu. Fazla odaklandık. <coughs> Dur burası çok fena koktu. Şuradan gideyim. Ay, hadi bakalım bir daha. Hadi Enes yapabilirsin. Hadi çıkar içindeki canavarı. Ana bu ne be? Ben kertenkele oldum. Ana bu mu ya benim içimdeki canavar? Koskoca Herobrine sınıfına gidiyorum. Bu ne ya? Of of. Yanlışı seçtim. Keşke fakirinkini seçmeseydim. Allah'ım. Of of. Gel buraya sen de. Aa? Ha. Ne vurdu böyle be? Ana. Hop al bakalım. Oy.
Aha işte bu, inanmıyorum.
Tebrikler fakir. Sen de mi çıktı? İçindeki şeytani canavarı nasıl çıkarmayı başarabildin?
Orası bende kalsın. Ee, Enes niye çıkmadı? Nasıl ya?
Enes sanırım şu an hala canavarları arıyor. Neyse, ikiniz çıktınız, şimdi ikinizin eşitliğini bozacak tek şey gelen oylar.
Ana arkadaşlar arkadaşlar hemen Bana oy vermeyi unutmayın. Yorumlara iki yazın da beğeni tuşuna basın. Hemen hemen aramızdaki eşitliği bozmamız gerekiyor. Çünkü ikimiz de bitirdik görevleri.
Çok doğru diyorsun fakir. Evet, şu an kontrol ediyorum. Robot Herobrine, kontrol et bakalım verileri. Ve bu arada hile yapmaya kalkışma. Her şeyi görüyor ve biliyorum.
Hesaplanıyor, veriler geliyor, oylar sayılıyor. Ve... Hmm, kazanan fakir ve onun örümcek ailesi.
Ne? İşte bu be! İşte bu! Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Siz bizi dışlardınız ha? Ne oldu? Ne oldu?
Tamam be, tamam be. Oğlum al bakalım şu an güç kristalini.
İnanmıyorum. Şimdi bunu da istediğimi yapabilir miyim?
Evet, bir dilek hakkım var.
<gasps> Arkadaşlar ne dilesem ki? Yorumlarda birisi demişti ki arkadaşlar fakir köylülerin evlerini villa yap. Ben de onu yapacağım arkadaşlar, ya da ne yapayım yorumlara yazın bakalım. Ve bu arada yorumlarınız ekranda gözüküyor, haberiniz olsun arkadaşlar. Yorum yazmaktan çekinmeyin, isminiz gözüküyor. Ya da dileğim daha iyi şeyler için de kullanabilirim. Yorumlara yazın arkadaşlar, daha farklı dilekler var mı? Ve ekranda çıkan videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Bir sonraki bölümde ne olsun bunu da yorumlara yazarsanız çok güzel olur. Bay bay.